Valiz yapmak çok zor bir şey. Gerçekten şu an çok moralim bozuldu. Ne olduğunu size anlatamıyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Muhtemelen öğrenmeyeceğim de. Burada çok az turist var arkadaşlar. Biz de onlardan biriyiz. Teşekkürmüş. Rusların teşekkürü. Çok iğrenç kokuyor. Müzeye girmiyoruz ama. Kapalı çünkü. Bütün aile arkadan çıkıyor. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün valizimi hazırlıyorum. Tatile gideceğiz. Bugün 19 Temmuz. 8 Ağustos, 10 Ağustos o günlerden birinde geri döneceğiz. Ama ne zaman döneceğimizi ben de tam şu emin değilim. Birçok ülkeye gideceğiz. Hep sıcak ülkeler. Hepsi Almanya hariç. Şu anda Belçika'da da havalar aşırı ısındı. Muhtemelen Almanya'da hemen hemen öyledir diye düşünüyorum. Havalar şu anda bugün çok sıcak. Şu an sadece kıyafet koydum. Burada sadece 3 tane sığ gibi bir şey. Şurada 2 tane şort var. Burada bir etekle bluz gibi düşünün. Bu bir gömlek. Ve burada hepsi tişört. Bunların hepsi tişört arkadaşlar. Burada kaç tişört var bilmiyorum ama 10. 10 tane tişört var arkadaşlar burada. Gömlek alacağım. Bu da yağmurluk. Ve buradan arkadaşlar pantolon, kot pantolon alacağım birkaç tane. Bir kravatı alacağım. Ben bunu kemer olarak da kullanıyorum. Valiz yapmak çok zor bir şey. Gerçekten şu an çok moralim bozuldu. Bakın makyaj çantam da burada bu. Yani her şeyi alır mıyım bilmiyorum ama içindeki belki bazı şeyleri boşaltacağım. Bakacağım içine. Bir de yeni güneş kremi aldık. Ben bunu aldım. Çünkü benim en son kullandığım güneş kremi yoğurt gibi arkadaşlar ve yüzümde eriyip duruyordu ve nefret ediyorum. Yani makyajım da yüzüm de mahvoluyordu. Bunu aldım o yüzden. Annem de aynı markanın farklı bir şey çeşidini aldı. Onunki yağ bazlı galiba, benimki değil.
5 euro.
Şöyle size tadına bakın. Tadına bakın. Gerçekten çok tadına bakın. Limonlu. Limon. Şu an Avusturya'nın
Hayır, buranın adı Beverlo. Buranın adı.
Beverla mı? Bevederle <laughs> Beverla.
Hayır. Belveder, Belveder.
Belveder mi? <laughs> Viyana'da mıyız şu an?
Viyana'dayız, evet.
Ha, pekala. Viyana'daymışız. Bevederler mi? Öyle bir yerdeyiz. Fotoğraf falan çekindik. Hava çok sıcak. Avusturya çok sıcak bir ülkeymiş. Bunu bilmiyordum. Güncelleme yapayım. Dün Avusturya'ya geldik. Ondan önceki 2 gün Almanya'daydık. Almanya'da bir şey çekmedim. Fotoğraf çekindik. Burada da 2 gün kalacağız. Yani aslında yarın sabah gidiyoruz. Bugün yani bir günlük bir gezi gibi. Viyana turu. Ondan sonra da Bosna'ya gideceğiz. Bakalım. Etrafı çekeyim biraz. Bakın buralar böyle. Şurası bir... Buranın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Çünkü internet çekmiyor arkadaşlar. İnternet bu arada çekmiyor. O yüzden mecburen ne olduğunu size anlatamıyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Muhtemelen öğrenmeyeceğim de. Belki arabada öğrenirsem size de o sırada çekerim. Öyle. Bakalım başka nerelere gideceğiz. Şarjım azalıyor. Arkadaşlar ne olduğunu yazıyormuş şurada. Okuyabilirsiniz. Buradayız. Şu an. Arkadaşlar bu az önce gördüğünüz o şato mu neyse artık oranın arka tarafı. Evet. Burası böyle. Burada çok az turist var arkadaşlar. Biz de onlardan biriyiz. Yani turist sayısı çok. Her ülkeden insan gördüm. Bütün Asya ülkeleri de, Avrupa ülkeleri de. Evet, şu anda da bir yere daha geldik. Böyle bir yerdeyiz. Hiçbir şey görünmüyor şu an ama bakın burada böyle yazılar var. Görünüyor mu acaba? Acaba görünüyor mu? Babam anlamını ne olduğunu söylemişti. Rusça ben bilmiyorum. O biliyor. O yüzden bir daha soralım. Anlamı neydi? Ne yazıyordu?
Bu 1945 İkinci Dünya Savaşı ile alakalı Rusların buraya teşekkürü.
Rusların teşekkürü.
Ha, neye teşekkür ediyorlarsa bilmiyorum. Buraya
Görmüş. Rusların teşekkürü. Buranın çarşısına geldik. Etraf böyle. Yani kalabalık, her tür insan var. Her ülkeden insan var. Gerçekten her ülkeden var. Yani her dil duyuyorsunuz burada. Çok sıcak. Evet arkadaşlar şu an kilisenin önündeyiz. Bu kilise, evet. Herhangi bir kilisenin başka bir çeşidi. Adam fotoğraf çekiniyormuş.
bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar.
Şimdiki yerde katedralin minyatürünü görüyoruz. Çekeyim. Arkadaşlar etrafta bebekler var ağlayan maalesef. O arkası da öyle. Maps'e baktığımda orada birisi demiş ki görme engelliler için çok güzel bir şey çünkü minyatür şekilde nasıl bir şekilde olduğunu falan anlatıyor dedi. Hani nasıl bir dokusu oldu mimarisini herkes o şekilde anlayabilir diyordu. Gerçekten de bütün detayları o minyatür şeyde görünüyor. Güzel. Arkasına açıklama yapmışlar. Öyle. Arkadaşlar bakın at. Atlar. Valla burası bayağı kokuyor. Çok iğrenç kokuyor. Ama kilise güzel.
Öyle. Aşırı kültür için arkadaşlar, kültür. Şuradaki gördüğünüz bu heykeli dediklerine göre veba salgını sırasında birçok kişi öldüğü için onlara hitaben yapmış. Bütün aile arkadan çıkıyor. Anıt yani, veba salgını sırasında yapılmış. Deo Filio Redemptor mu? Şöyle. Bunu anlatımını da annem yaptı. Kültürlendik. Size de kültür paylaşmak istedim. Kültürlenmek güzeldir arkadaşlar.
Zweiten Geheimnis betrachten
Ay. Arkadaşlar, burası Mozart'ın evi. Mozart'ın evinin dışını gördük. Evet, maske.
Worldwide.
Mozart'ın yolları. Yani Mozart yaşadığı zamanlar buralardan mı yürüyordu? Kendimi Mozart gibi hissetmek istiyorum. Şu anda Sisi Müzesi'ne geldik. Burada bu şekilde buradaki eski kraliyetin kullandığı tabaklar, çatal, bıçak, kaşıklar falan hepsi bu müzenin içindeymiş. Müzeye girmiyoruz ama. Değil. Bayağı biraz önce falan buradaki başka bir kiliseye daha geldik. Buranın adı Karls, bakın şurada yazıyor. Karls Kirch Trimprum <laughs> neyse. Şöyle etraf çekeyim. Hiçbir şey görünmüyor. Kameram arkadaşlar, kameram öldü. Telefonum yani vefat etti. Sabahtan beri çanlar çalıyor. Buralar böyle. Bu kiliseyi de gezmedik. Yani içine giremiyoruz, kapalı çünkü. Burada oturduk birazcık. Şimdi de başka bir yere gidiyoruz herhalde, bilmiyorum. Bir sürü yerlere gittik aslında, her yeri çekmedim. Ama bayağı gittik yani. Öyle. Bu kadar.